Her ikisinde de gastronomi var, botanik var, bahçe bitkileri var, çiçekler var. Her şehrin kendi e, bahçesi var, ortak e, konser alanları var, meydan var. İşte bir tanesinde doğal gölet var, diğerinde e, suni gölet var, ışık oyunları. E, çocukların gelip e, saatlerce hem eğleneceği, hem öğreneceği, hem psikolojik ve e, fiziksel gelişimlerine katkı sağlayacağı alanlar var. İki tane e, müze var. El sanatlarının e, yapıldığı ve teşhir edildiği sanat sokağı var. E, kültürel faaliyetlerimizin, müziğimizin, tiyatromuzun gösterileceği iki tane alan var. Biri on bin kişilik, biri beş bin kişilik. beş bin kişilik olan e, amfiteyatro, beşinci yüzyılda bulunan e, bir e, şapel var. Hristiyan dünyası için önemli. beşinci yüzyıldaki üç beş tane önemli şapelden bir tanesini bulduk. Yanında mozaik eserler, e, mezarlıklar, e, işte duvarlar olan on bir dönüm arasında bunu koyduk. Ve mezat yeri var. Bütün e, ticaretin döneceği mezat yeri var. Sadece Türkiye'den e, on üç tane büyük şehrimizin bahçesi var. Ve birçok gelen insan orada, mesela gölette çocuklar gelip balıkları e, mamayla besleyecekler. Çocuklar e, saatlerce oynayabilecekler. Bu arada anne baba bu güzel ortamları gezecek. Belki de gidip yemek yiyecek. O çocuklar herkesin her yaşa göre üç yaşından tutun da seksen doksan yaşına kadar insanların gelip saatlerce vakit geçireceği iki alanımız olacak. Bundan sonraki süreç içerisinde de fuarlar, festivaller, sanat e, gösterilerinin, eğitimin, e, gastronominin, e, şey, ticaretin döndüğü iki tane önemli alan olacak. Bu arada Hataylılar da canı sıkıldıkça bölgeden gelen insanlar da buraya gidip hem eğlenecek hem de dinlenecekler. Bizde daha çok tabiat ve doğallık var. Birikimlerimizi orada teşhir ediyoruz. Yani Hatay'ın mesela bir e, taban mozaiğimiz var. Bu taban mozaiği bin altı yüz metrekare Guinness Rekorlar kitabına girecek. Başvuru yaptık. Burada bir defa Hatay'ın tarihsel medeniyet birikimini, o süreyi an, süreci anlatıyor. Geldiğinizde iki yüz yirmi dönümü zaten yaklaşık anca yedi sekiz saatte gezersiniz. Bir de yemek yersiniz, o da iki saat sürse on saatiniz orada bütün gününüz geçer ve günü nasıl e, geçtiğini anlamazsınız. Pandemi insanları çok yordu. Evde herkes depresyona girdi. Biraz gelip eğlensinler, görsünler. Eğlenip görürken de midelerini bayram etsin diyorum. Gelip Hatay'da e, Hatay'ın o altı yüz çeşit yemeğinden de mutlaka tatsınlar. Ama bir tavsiyem var. E, yemeklerin çeşitliliğinden, yemekler, yemeklerin lezzetinden fazla kaçırabilirler. Gelmeden birkaç gün e, rejim yapıp öyle gelsinler.